Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Böyle bir yazı efekti Canva'da nasıl yapılır diyorsanız hadi gelin başlayalım arkadaşlar. Canva'yı açıyoruz. Buradan hemen bir adet görsel seçeceğiz. Şöyle bir görsel seçelim. Hemen büyütüyoruz. Evet, arka planı kaldır diyeceğiz arkadaşlar. Biraz daha büyütebiliriz. Evet. Yazıya geliyoruz arkadaşlar. Buradan Typecraft'tan hemen yazımızı yazıyoruz. Yazı şeklimizi seçelim hemen. Şimdi ayarlamalar yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde bir yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, yazımız tamamdır. Ve hafiften şurayı istiyor gibi sanki ama bakalım. Evet, şimdi tamam oldu. Şimdi arkadaşlar hemen bu yazıyı e, resmi bir kopyasını oluşturuyoruz. Daha sonra birleşenler kısmına gidiyoruz. Bir adet şekli seçiyoruz. Bu şekli siyaha boyuyoruz. Daha sonra yazının arkasına gönderiyoruz ve buradaki muzu siliyoruz. Şekle tıklıyoruz arkadaşlar. Şekli büyütüyoruz.
İndir diyoruz arkadaşlar bunu. iki numaralı resmi indireceğiz. İndir diyorsunuz. İnen resmi arkadaşlar hemen geri yükleyeceğiz. Daha sonra ilk resminizin üstüne geliyorsunuz. Bu yazıyı buradan silebilirsiniz. Şimdi bu resmimizi burada büyütüyoruz arkadaşlar. Arka plan kaldır diyoruz. Daha sonra düzenle diyoruz. Çift ton, kiraz, gölgelerle parlaklığı beyaz yapıyoruz arkadaşlar. Resmimizi seçiyoruz. Sağdan soldan olacak şekilde küçültüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu resimden bir tane kopya oluşturacağız. İlk resmimizden. Şimdi arkadaşlar buraya birleşenler kısmından gölge ekleyeceğiz. Şöyle önce bir tamamen bir kilitleyelim. Sonra bir tane gölge seçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar kolay ve basit. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.